Hasat ediliyor. Şu anda hasat zamanı başladı. Bu
Vallahi bugün yeni sefte yapıyoruz. yedi yüz elli sekiz yüz kilo herhalde ortalama bir verim alırız diye tahmin ediyorum. Biraz verim kaybı bu sene olacak. Zor. yüz otuz günde olgunlaşıyor. Ee, her gün başında olman gerekiyor. Çok zahmetli bir iş yani. Ve gibi ilacını, suyunu, her şeyini takip etmek gerekiyor yani. Biraz suya kaptırdığın zaman boğuluyor. Çok meşakkatli bir iş yani. Tarladan hasat ettikten sonra kurutmada kurutma işlemi gerçekleşecek. Kurutmadan sonra da armanda malını satacak olan satacak, çuval istifi yapacak olan deposuna götürüp çuvallatıp bekleyecek.
Evet, bugün ilk defa bu sabah başladık. Şu anda verim iyi gözüküyor. sekiz yüz kilo ve üstü gözüküyor. Tabii tamamen bitince daha da belli olacak. Ama şu anlık güzel gözüküyor. otuz gün ila kırk beş gün arası değişiyor. Hava şartlarına da bağlı tabii. Hava müsaade ettikçe bir ayda tamamlarız.